Burayı cadı ile savunalım.
Efendim işitmedim, bana bir şey mi dedin? İki orta bir sade, haydi bana müsaade.
Şuradan bir binici atalım. Tamam, cadı ejdere vursun. Bir tomruk atalım. Hemen azaltalım iyice oranı. Şuradan bir cadı bırakalım. Şu şövalyenin sekmemesi lazım kuleye. Kötü oldu. Neyse, daha vurmaz kuleye. Şuraya bir Tesla bırakalım. Tamam. Bir cadı daha bırakalım. Diğer taraftan cadı geldi. O kuleden o kuleden vuracak, bayağı bir can alacak. Şuraya bir şövalye. Binici atacağım. Karşı atak yapacağım. Çok hasar yedik. Biz de hasar çıkarmamız lazım. Tamam, güzel. Bu kötü oldu. Evrimli Valkır kötü oldu. Neyse, biz de güzel hasar bıraktık. Şuraya korumalar. Tesla bırakalım. Şövalye. Şövalye oraya. Tamam. Tamam, burayı savunduk. Daha güzel. Bunda cadıya cadı atacağım. Çünkü çok can al- alıyor orada. Onu attığı çok iyi oldu. Hemen şuradan binici çıkabiliriz. Hançeri kalmadı zaten. Bir tane daha vur. Bir tane daha vur. Tamam, alev topu atar bitiririz. Arkadaşlar bir like atarsanız çok sevinirim.